Ben de öncelikli olarak bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun diliyorum. Ee, öncelikli olarak Manavgat'tan Marmaris'e geçtik. Cuma gecesi de e, Bodrum'daki yangının ilerlemesi sebebiyle ben Bodrum'a geçtim. Tabii demin bakan arkadaşlarım da belirttiği gibi öncelikli hedefimiz yerleşim alanları, yerleşim alanlarının güvenceye alınmasıydı. Ve ilk etapta e, yangınla mücadele bu şekilde yoğunlaştırılarak tehlike altındaki yerleşim e, merkezlerinden uzaklaştırılması sağlandı. Şu anda da kontrollü bir şekilde ince ama uzun bir hat üzerinde yangın yerleşim merkezlerine uzak bir şekilde devam ediyor. Ancak e, özellikle e, yoğun tonajlı uçakların da mücadeleye katılmasıyla e, bu dar ama uzun olan hattın e, en kısa sürede kontrol alacağına umudumuz yüksek. E, rüzgar da eğer izin verirse çok kısa bir sürede kontrol altına alırız diye düşünüyorum. Burada e, demin e, Süleyman Bakan arkadaşımın da belirttiği gibi, bakın arkadaşlar, e, yangınla mücadele tweetle olmuyor. Yangınla mücadele sahada bizzat operasyon içinde olarak oluyor. Ve e, özellikle sahanın içinde mücadele eden arkadaşlarımız, ilgili kurumlarımız işini çok iyi biliyorlar. Onların en çok ihtiyacı olan şey motivasyon. Ve ben sahadaki gözlemlerimde, ziyaretlerim sırasında gerek Manavgat'ta olsun, gerek Marmaris'te olsun, gerek burada başta yerel halkımızın çok e, motive bir şekilde, istekli bir şekilde e, görevli arkadaşlarımıza destek olduklarını, arkalarında durduklarını, onların her türlü ihtiyaçlarını karşıladıklarını gördüm. Yani sahadaki vatandaşımız, yerel halkımız bu desteği sağlarken sahada olmayan insanların attığı tweetlerle, hele hele bunlar siyasiler olduğu zaman ve olayın motivasyonu bozduğu zaman inanın çok yıpratıcı oluyor sahadaki arkadaşlarımız açısından. En çok dikkat edilmesi gereken konu bu. Son zamanlarda özellikle bir algı operasyonu yürütülmeye çalışıldı. Ben daha önce de tweetlerimde belirttim. Ee, tekrar belirteyim. Yanan orman arazilerinin herhangi bir sebeple anayasa ve kanunlar gereğince herhangi bir sebeple e, yapılaşmaya veya başka amaçla tahsisi mümkün değildir. Yanan araziler öncelikli olarak tekrar orman arazileri ağaçlandırılarak orman haline gelmesi kanuni bir mecburiyettir, zorunluluktur. Ha, bu iddiada bulunan kişiler de zaten bunları çok çok iyi biliyorlar. Bilmelerine rağmen bunu farklı amaçlarla, yıpratma amaçlı, motivasyon bozma amaçlı kullanılması özellikle çok çok yanlış adımlardır. Böyle birliğin, beraberliğin gerektiği bir durumda en son yapılması gereken harekettir. Önemli konu, özellikle son zamanlarda gündeme gelen yasal değişiklikle ilgili kanun maddesi tamamen otuz dokuz yıldır yürürlükte olan kanunların kurumlarımıza, birçok kurumumuza verdiği yetkinin sınırlandırmasıyla ilgilidir. Yani ilave bir hak getirmemekle birlikte mevcut yetkilerin sınırlandırmasıyla ilgili bir E, yasal düzenlemedir, ilgili kanun maddesi ve özellikle tekrar söylüyorum, yanan arazilerle ilgili olan kısım hem anayasa hem kanunlarımızla özellikle belirtilmiştir. Yanan araziler, orman arazileri öncelikli olarak ağaçlandırılması gereken yerlerdir. Herhangi bir amaçla yapılaşmaya veya farklı amaçlarla tahsis zaten hukuken de mümkün değildir. Tekrar söylüyorum son olarak, önemli olan sahadaki mücadele ve sahadaki mücadele tweetle olmuyor. Vatandaşlarımızın, yerel halkımızın yaptığı gibi yerinde ilgili kurumdaki görevli arkadaşlarımıza verdikleri desteklerle oluyor. Başta S T K'lara ve e, buradaki bütün vatandaşlarımıza göstermiş oldukları işbirliğinden dolayı ben yaklaşık altı gündür gözlemliyorum farklı noktalarda. Her noktada aynı şeyi görüyorum. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Omuz omuza çalışarak el birliğiyle en kısa sürede bu olayı atlatacağımızı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.